Meskitom.
Aşkitom. Aşkitom, yaralı bir ceylan ürkekliğiyle bekledim seni, al.
Meskitom benim ya. Bu ne lan? Çok hafif bu.
Aşkitom, annem kaçacağımızı çakozlamasın diye içine sadece gazete kağıtlarını doldurdum, anlıyor musun? Eşyaları evde bıraktım. Hadi aşkitom, mutlu yarınlara, güzel parlak günlerle dolu geleceğimize doğru kaçalım artık, hadi.
Kaçalım. Bir dakika ya. Nereye kaçıyoruz Sevo? Kaçamayız ya.
Neden? Başka birisi mi var?
Olur mu Sevo? Lütfen. Cevo ile beraber mantıcı işine girdik. Dükkan işleteceğiz.
Bak, başka birisi varmış. Ya Cevo olsa bile başka birisi varmış. Ama sen beni kaçırdın artık Ulvi. Yani o tren var ya, o tren, o tren gidiyor bay bay de ona el salla Ulvi yani. Ya ben şu anda fiziksel olarak buradayım ya. Aslında ben burada yokum Ulvi.
Sevo. Yoruldun bak. Yoruldun. Buraya odaklan. Buraya odaklan. Bak şimdi. Her şey yoluna girecek aşkım. Tamam mı? Şimdi doğru eve gidiyorsun.
Ee?
Ben diyorum ki aşkımızı öyle illegalitenin karanlık dehlizlerinde falan boğmayalım diyorum. Yani etik yollara vuralım aşkımızı. Kaçmayalım sağa sola. Kapış?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen kaç Ulvi. Bayağı bildiğin kaç. Çünkü eğer seni bu sefer yakalarsam, anlıyor musun? Bununla öyle bir esneteceğim ki tek hamlede şu bavulun içine gireceksin. Kaç!
Hani sadece gazete vardı içinde?
Kaç!
Ne yapıyorsun kız?